Hem çağrı üzerine çalışan personelin çalışma sürelerinin hem de hafta tatili hak edişlerinin ne şekilde hesaplanması gerektiğine dair dikkat edilmesi gereken hususları yaşadığım bir örnek olayla anlatmak istiyorum. Dünyanın en büyük süt ürünleri firmasının Türkiye'de bulunan fabrikasında 230 civarında personelle alt işverenlik hizmetleri veriyorduk. Firmanın adı Lione Süt olsun. Bu personellerin bir kısmı çağrı üzerine çalışma yapan personellerdi. Bu ekibin puantaj kayıtlarının farklı parametreler içermesi sebebiyle tam zamanlı çalışanlardan farklı şekilde tutulması gerektiği için kendi hazırladığımız bir Excel formatımız vardı. Bu formatta sadece personelin bir ay boyunca yaptığı çalışmaları kaydetmekle kalmıyorduk. Haftalık 45 saati aşan çalışmaları veya ardışık 6 çalışma gününü de tespit ederek hafta tatili hak edişlerini yahut mesai çalışmalarını tespit edebiliyorduk. Bu formatı Lione Süt insan kaynaklarına da verdik ve onların puantajının bu formata aktarılarak kontrol edilmesi konusundaki entegrasyonu sağladık. Başlangıçta çağrı üzerine çalışan personeller haftada 20 ile 30 saat aralığında haftanın 4 günü ve günde 7,5 saatlik çalışmalar yapıyorlardı. Dolayısıyla herhangi bir hafta tatili hak edişleri veya mesai çalışmaları da doğmuyordu. Ancak fabrikada acil iş gücüne ihtiyaç duyulduğu bir dönemde çağrı üzerine çalışan bu ekibin çalışma günü sayısı 5'e ve ardından 6'ya, çalışma saatleri ise günde 11 saate kadar yükseldi. Lione Süt İnsan Kaynakları puantajları bizim formata aktardıklarında bazı hücrelerin kırmızı renge döndüğünü, fazladan çalışma günleri ve mesai saatleri eklendiğini gördüler. İlk defa yaşadıkları için pek anlamlandıramadılar ve acilen bilgi istediler. Ben İnsan Kaynakları Müdürü'ne, adı Özkan olsun, bütün hesaplamaların ne şekilde yapıldığını anlattım ve tümünün doğru olduğunu ilettim. Ancak Lione Süt iş gücü maliyeti hesabını bu şekilde yapmamıştı ve bu onlar için çok ciddi bir maliyet farkı anlamına geliyordu. Bu fark krize dönüştü ve Özkan Bey bu hesaplamaları kabul etmediğini, hesaplamalardaki hafta tatili günlerinin çıkarılarak yeniden yapılması gerektiğini söyledi. Özkan Bey'le anlaşamadık ve konuyu Lione Süt'teki bir üst makam olan İnsan Kaynakları Direktörü'ne taşıdık. Adı Binnaz Hanım olsun. Özkan Bey, Binnaz Hanım'a çağrı üzerine çalışan personelin hafta tatili hak edişi olmaz gerekçesini sunduğu için Binnaz Hanım da hukuk danışmanlarına çağrı üzerine çalışan personelin hafta tatili hak edişi olur mu sorusunu yönelterek olmaz cevabını alıyor ve bu cevabı bana da iletiyor. Ben de kendilerine Danışmana yanlış soruyu sorduklarını, bu nedenle yanlış bir cevap aldıklarını, eğer doğru soruyu sorarlarsa doğru cevabı alacaklarını, bizim uygulamamızın kesinlikle doğru olduğunu, SGK bildirimlerini yapmak için çok az zamanımız kaldığından yazışma trafiğini bekleyemeyeceğimizi, SGK bildirim işlemlerini kendi hesaplamamız üzerinden yapacağımızı, aksi halde personellerin hak kaybına uğrayacaklarını ve SGK nezdinde geri dönülemez bir hata yaparak çok büyük cezai müeyyidelere neden olacağımızı, gerekirse Lyone Süt ile bu tartışmayı yargı yolu dahil her platformda tartışmaya hazır olduğumuzu ancak istedikleri hesaplamaları yapamayacağımızı ilettim. Akabinde, yani hemen ertesi gün, Lyone Süt İnsan Kaynakları Müdürü, İnsan Kaynakları Direktörü, Endüstriyel Direktör ve Fabrika Müdürü karşısında tabiri caizse ifade vermeye çağrıldı. Çünkü onların bakış açısından ben hukuk danışmanlarının aksini iddia ettiği bir nedenle maliyeti arttırıyordum. Yanımda götürdüğüm mevzuat hükümleriyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 50 soruda İş Kanunu'nda Çalışma Süreleri isimli çalışmasındaki ilgili maddeleri kendilerine ileterek biz bu nedenle haklıyız ve doğru olanı yapacağız. Çalışanların hak kaybına neden olmayacağız. Hala ikna olmadıysanız ilgili faturanın ödemesini yapmazsınız. Hukuki süreç başlar. İşçiyle değil sizinle mahkemelik olmayı tercih ederim dedim. Şükür ki sonunda ikna oldular da sorun burada noktalandı. Eğer bu yaşanmış hikayenin bize anlattığı önemli hususların altını çizmemiz gerekirse onlar şunlar olmalı. Mevzuatın çağrı üzerine çalışmaya dair bir tanımı olduğu doğrudur. Ve bu tanımlama bize ya sözleşmede yazan sürelere ya da sözleşmede süre belirtilmediği hallerde haftalık 20-30 saat aralığında çalışma yapılması kuralına uymamızı söyler. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta mevzuatın ne tarif ettiği değil, fiili çalışmanın ne şekilde gerçekleştiğidir. Eğer fiili çalışma mevzuatın tarif ettiği sürelerin dışında gerçekleştiyse, çalışmayı mevzuata uydurmaya çalışmak yanlış yöntem. Çünkü artık ortada tarifin dışında gerçekleşmiş fiili bir çalışma vardır ve bu çalışma sürelerine uygun olan mevzuat hükümlerinin tespiti, yani mevzuatın çalışmaya uydurulması gerekir. Hesaplamalarda bir yanlışlık yapmadığımızın sağlamasını yapmak istiyorsak da aynı çalışmayı tam zamanlı bir personel yapsaydı hafta tatili ve mesai hesaplaması ne şekilde yapılırdı sorusunu sorarak karşılaştırma yapabiliriz. Önemli olan nokta 4857 sayılı İş Kanunu'nun 13. maddesindeki kısmi süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılan işçi ayrımı haklı kılan bir neden olmadıkça salt iş sözleşmesinin kısmi süreli olmasından dolayı tam süreli emsal işçiye göre farklı işleme tabi tutulamaz ilkesine aykırı davranmamaktır. Çağrı üzerine çalışma gerek iş gücünün temini, gerek organizasyonel sürdürülebilirlik, gerek mevzuata uyum, gerekse puantaj ve ücret hesaplaması açısından çok zor bir çalışma yöntemi.
Daha önce de ifade ettiğim gibi, yani 20 yıl aşkın zamandır edindiğim uygulama sahası tecrübesi sonunda şunu söyleyebilirim ki çağrı üzerine çalışmayı doğru uygulayan hiçbir firmaya rastlamadım. Bu sebeple işverenlere tavsiyem gerek kendi kadrolarında gerekse alt işverenlerinin kadrolarında istihdam edilen çağrıya dayalı yani gündelikçi veya yevmiyeci personellerin çalışmalarının mevzuata uygunluğunu çok ciddi bir denetim mekanizması altında takip etmeleridir.